Merhabalar arkadaşlar, İğneli Harikalar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz güzel renklerimle ve bu güzel renkli yazmamla çok gösterişli, çok kolay bir model anlatımı yapacağım. Tek seferde giden çok güzel, çok kolay bir model anlatımı olacak. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yaparak destek olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna dokunursanız videolarımdan anında haberdar olursunuz. Abone olmak ücretsizdir. İplerimin numaraları şu şekilde arkadaşlar. Suni ipek ip bunlar. Bu iplerinizden varsa ekran görüntüsü alabilirsiniz. Kullandığım renk numaraları bu şekilde. Yoksa da polyester naylon iplerinizle de bu oyayı yapabilirsiniz. Şöyle çağla yeşili yazmada ona birebir uyumlu olarak 548 çağla yeşili olarak bilinen marka bir yazmadan alabilirsiniz. Diyelim ve oyamıza geçelim. Şöyle bir tık yakınlaştıracağım kameramı. Bu oya arkadaşlar isterseniz tek seferde yapabileceğiniz de bir oya. Ben renklendirdim. Öncelikle işe başlamadan önce ipinizin markası ne olursa olsun esnekliğini almak için iyicene gerdirin. Asla esnemesin. Bu size oyalarınızı kolay düğümlerini kitlemenize yarayacak. Zürafalarınızı deliksiz zürafa yaptırtacak. Çünkü çekiştirme olmayacağı için düğümü sıkmak için mecbur çekiyoruz ya esnekliğini almak için. Bu işlemi en önce yaparsanız buralarda kolayca kitlersiniz düğümünüzü. Evet, şöyle başlayalım. Ben modelin devamını anlatıyorum her zamanki gibi. Burayı düğümledik. Bir tane atlayıp diğerine hemen bir köprü oluşturalım. Düğümü sıkmadan istediğiniz boyu ayarlayın. Geriye aldım. <clears throat> Buraya bir tane pırpır yapacağım minik. Pırpırımın üzerine çıkıyorum. Burayı dikkatli izlerseniz bunun aynısını yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın, klasik bir geriye gitme değil. Görüntüsü hoş oluyor bu şekilde. Buraya 3 tane pırpır yapacağız ama öncelikle 2 tane pırpırımızı aynı boyda yapacağız. Düğümü sıkmadan önce bakın boyunu ayarlayın. İkisi eşit boyda olunca tutup iyicene sıkın ve sağ yukarıya doğru ipinizi çekin. Dönmeyen pırpırlarınız olsun sizin de. Şimdi iki tane pırpırın ardından bir tane minicik pırpır yapacağız.
Bu bize şimdi geri dönüşlerde lazım olacak arkadaşlar. Yuva olacak. İki büyük pırpır, bir küçük pırpır halinde yaptık. Hemen yuvaya inişimizi yapalım. Yazmam masadan aşağıya düştü biraz. Açım bozuluyor. Evet. Şimdi bu küçük yuvamıza, küçük pırpırımıza geriye dönüyoruz. Her defasında bu küçük pırpırımıza geriye döneceğiz. Bakın. Buraya yine aynı şekilde iki tane büyük pırpır, bir tane küçük pırpır yapıyoruz. Bu yöntem de bana ait bir yöntem arkadaşlar. Piyasada gördüğünüz şu modelleri benden görüldü ve yapıldı. Sizlerle ben buluşturdum diyelim. İki tane pırpır, bir de küçük pırpır. Zürafa büyüklüğünde, bakın yarı büyüklüğünde olacak bunun. Bunları yukarıya çıkabilmek için kullanıyoruz. Tekrar yuvaya iniyoruz. Her defasında yuvaya ineceğiz. Bu şuranın boyunca inişimizi yapıyoruz. Bakın kocaman bir iniş yaptık. Hafif ve revli de olsa olur. Sağa doğru ipimi çektim. Ve son olarak yine küçük yuvaya geriye aldım. Buraya şimdi bitiriyoruz. 3 tane büyük pırpır yapıyoruz. Boyluyoruz, tutuyoruz, sıkıyoruz. İpimizin esnekliğini aldık ya, kolay kilitleniyor bakın. Markası ne olursa olsun bu şekilde yapın iplerinizi. Muhakkak esneme payı oluyor. Tekrar yuvaya inelim. Dikkatlice şuradaki verevi oluşturarak düğümü sıkmadım. Verevim oluştu. Tutuyorum düğümle birlikte ve ipimi sağ yukarıya doğru çektim. Hemen dipteki aynı zürafaya indim. Bir sık iğne ile indim. Zemindeki ilk zürafaya bir zürafa yaptım. Geriye aldım. Tekrar zemindeki ilk zürafaya indim. Fil dişi, kuyumcu kafesi ne olarak biliyorsanız ondan yapıyorum. Ben kuyumcu kafesi olarak öğrendim. Bu şekilde kuyumcu kafesi diyorum. Fark etmez terimler. Nasıl biliyorsanız doğrusu odur arkadaşlar. Bunlara takılmayın.
İğne oyasındaki en önemli kural işçiliğin güzel olmasıdır. Gerisini sağdan sola işlemek, soldan sağa işlemek, alttan tek düğüm veya üstten iki düğüm hiç fark etmez. Sonuç olarak işçiliğiniz hangisiyle mükemmel oluyorsa en doğrusu odur. Şimdi ben alttan tek dolama çalıştım gördüğünüz üzere. Zamanla böyle açılacaktır arkadaşlar. Sebebi de sürekli alttan tek dolama çalıştığım için. Yani alttan tek dolama nedir? Şudur. 1. Bunu sürekli yaptığımızda ipin kendi yönüne doğru çalıştığımız için ip böyle açılır. Bunun da tek çaresi nedir? İpimizi buraya bıraktık. İpi kendi yönüne doğru iyicene kıvırın. Şöyle arada boşluğunu alın ve tekrar gerdirin. İpi kendi eski haline çevirdik böylelikle bakın. Arada böyle yapın, tek çaresi budur. Tek düğüm, alttan tek dolama kolaydır ama dezavantajı bu şekilde katları açılır. Şöyle üstten iki dolama çalışıldığında çok minimum derecede yapılır ama bu da zor geliyor bazılarınıza. Ben genelde üstten iki dolama çalışıyorum ama bu tarz pırpırlı oyalarda tek dolama çalışıyorum. Her dolamayı kullanırım ben. Alttan tek, alttan iki, üstten iki. Modele göre değişiyor benim düğümlerim. İki tane pırpır, bir tane küçük pırpır. Yuvaya indik. Tekrar geri minik pırpırımıza çıktık. Yapımı çok çok zevkli. Gerçekten çok güzel bir model arkadaşlar. Klasik bir görüntüsü var ama çok şık görünüyor. Şöyle geriye aldım. Bunu dediğim gibi tek seferde oya olarak da yapabilirsiniz. Tek renk yazmalara sadece bu şekilde hiç başka renk uygulamadan tek seferde de çok şık olacaktır. Başta öyleydi benim amacım ama renklendirmek adına güzel bir renk koydum. Şimdi şöyle göstereyim. Bakın. Bu şekilde tek seferde giden bir oya yapabilirsiniz. Düz renk yazmalara bu şekilde çok şık olacaktır. Ben böyle düz renk tek seferde giden oyalara bayılıyorum arkadaşlar. Şöyle ben renklendirmek adına şöyle bir pırpırlama yaptım. Bakın.
Şöyle hemen şuradaki iniş yaptığımız yer var ya, burayı niye iki tane bırakmışım? İki pırpır bırakmışım, burayı yanlış olmuş. İpimi önüme aldım. Buraya 3 tane yine bunlarla aynı boyutlarda pırpırlar yapacağım. İpim önümde olsun ki böyle ikisinin üzerine işleyeyim. Yani hem pembenin hem yeşilin sağlam pırpırlar olsun. Atlama yöntemi de uygulayabilirsiniz. Bakın sağdan şuraya atlayabilirsiniz mesela. O şekilde de çabucak bitirirsiniz. Yapımı gerçekten çok çok basit. Böyle hem de çok dikkat çekici. Bakın ne kadar güzel oldu. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Şöyle de bakın. Sağdan sola işleyenler için. Fiyat kısmına geçelim arkadaşlar. Bu şekilde dört kenar bir yazmaya işçilik ücreti söyleyeyim. Çünkü yazma fiyatları gerçekten her yörede değişiyor. Yani 100 TL'nin üzerine çıkmış bulunmakta. Bilindik markaların yazmaları arkadaşlar. Bu şekilde bir oyanın fiyatı da işçilik ücreti olarak 500 TL'den başlar arkadaşlar. Yazma fiyatını da üzerine koyarsınız eğer işçiliğiniz düzgünse. İşçiliğiniz daha yeni, acemi, bu işi yeni yapıyorsanız da bu fiyatların çok çok altında da yapabilirsiniz. Çünkü yani bu fiyatlar çok gelebilir. İşçilik önemli olan iğne oyasında alıcıya da haksızlık olmasın arkadaşlar. Şöyle işçilik ücreti sadece 500 TL'den başlayabilir. Dediğim gibi işçiliğiniz çok düzgün değilse de 500 TL'nin altında, yani 300 TL'den de yapabilirsiniz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yaparak desteklerinizi esirgemezseniz ben de bu tarz modellerin devamını hevesle sizlere çekip anlatabilirim. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.